Bounce.
Evet, hepinize merhaba gençler, ben Hamza. Bugün sizlerle Outlast'ın dört, dördüncü sanırım, evet dördüncü bölümde karşınızdayım. Ee, hemen başlayalım. En son bir çukur gibi bir yere girdik, orada bıraktım, gerçekten dayanamadım artık. Yani görmüşsünüzdür zaten video, videomda. Bugün devam ediyoruz. Devam. Aynen böyle bir yere girmiştik. Oh, çok karanlık şurası yalnız. Hiçbir şey gözükmüyor. Oh, fuck. Fuck. Bence ışıklı bölgeye gitmek daha makbul. Allah, biri var orada. Ee, bir, bir şey yapmaz herhalde. Değil mi? Bakayım. Aynen o ölmüş. Gitmiş. Ee, sokturtma beni oraya ya. Biri mi geçti sanki? Sanki ses duydum sanki. Sanki, sanki. Sanki, sanki. Ben düz devam edeyim. Burası yok, o zaman buradan devam edeceğiz. Bir ses geliyor ama. Allah, burası ketçap mayonez. Ana, dalak, böbrek. İntikam. Ha, sadece benim. Şu ne abi? Ha. Biz yine aynı yere mi geldik? Ya da buradan çıkış mı abi? Aynen, yok aynı yer değil. Şey yapıyor, kesin bir şey olacak. Mı? Allah bismillah tövbe. Bir tane water by turning'de iki tane Valves açacağız. Valves dediği şey su şeyi. Adını unuttum ya. Buradan in yani maşallah adamlar osurmuş bayağı bir. Herhalde buraya inebiliyor muyuz? İnemiyoruz buraya. Okey. Ee, Allahu Ekber. Allah geldi. Şeftali surat geldi. Fuck the şeftali surat. Ya sen nereden çıktın ya? Git git. Ya ben ne güzel gidiyordum ya.
Yolo. Gel, gördü. Vallahi gördü, billahi gördü. Gel çık. Çık, ağzını burnunu kırarım ha. Yani kırar mıyım? Geç şuraya, geç geç geç. Giremez o salak. Yani gire, gire girebilir mi? Bence giremez. Gel lan erkek sen. Yani gelmeyebilirsin yani, sıkıntı yok. Abi geldiğimiz yer burası. Hop! Gel gel. Acıtmayacağım, gel. Ben bu oyunu yapanı da. Aa, bir tane Volvo'ya geldik. Şu an şundan şundan. Bundan çevireceğiz işte. Okey. Burada pil falan var mı? Yok herhalde bir şey. Şimdi buraya da gelmesin de o şey. Ağzını burnunu kırdım. Uf, o neydi ya? Oradan çıkıyorum, oradan geliyor. Buradan çıkıyorum, oradan geliyor. Ay, son bir tane Volvo nerede ya Volvo? Söyleyemiyorum da. Ağzına burnuna ya. Çek kardeş. Allah ekber. Sağdan giderse buradan gelmiş olacak. Biz şu karşıya gideriz. Yolu. Doğru yere gidiyorum inşallah. Şurada bir kapı var gibi gördüm. Aha, ikinciyi de bulduk. Bayram. Save yapıyor, kesin bir şey olacak. Bu ne? Use the ladder to access the lower junction. Lower junction'da bir şeyi kaldıracak mıyım? Lever ne? Anlamadım ki ya. Şuna bir Türkçe yama yapmak lazım da. Türkçe yama yaparsam bütün şeyler, e, bölümler gidecek diye korkuyorum. O yüzden yapmıyorum. Yoksa yaparım yani.
Eğil eğil de. Şimdi gelmiş. Allahu Ekber. Yolo. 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 Küçük yerler. Küçük yerler. Onun giremediği yerler. Şimdi mi yoksunuz? Heh. Gel şimdi gel gel. Gel. Ağzına vurdu. Ne yapıyor Michael Jackson? Hadi yol yapacağız şimdi. Galiba o merdivenden ineceğiz anladığım kadarıyla. Yolo. Yolo. Nerede merdiven nerede? Biraz önce buradaydı ya. Arkadaş biraz önceki merdiven buradaymış. Allah dur Allah. Öldük. Ee, arkadaşlar bir şey fark ettim. Outlast videolarını on dakika tutuyormuşum hep. Yine öldük diyecektim ki tutunmuşuz. Ben de öyle atlıyorum ya. Gerçekte olsa ben inmem ben inmem derdim ha. Neyse. Allah. Bu ne abi? Gözü açık denizde ölü. Şimdi şeftali sırat burada sırat diyorum ya. Bir dakika. Gel. Pis. İnşallah koca bulu buradan çıkmaz. Allah. Bu oyunu Abi. Bir şey olacak kesin. Kesin bir şey olacak. Biri vardı, biri vardı. Bakın. Ne oluyor ya? <sighs> Ağlayacağım şimdi. O kimdi ama bize bakan?
Oh. Oh. Fuck. Oraya ben gitmem. Oraya bu bölüm gitmeyiz. Git ne oldu? Zoom, zoom'da kalmışım. Oraya bu bölüm gitmeyelim. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oh, bu bölüm. Neyse. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bakın o, o kadar sizin için ne yapıyorum. Görüşürüz ve bay bay.